Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. Son dakika bir haberdir. Türk İş ve Hak İş kamu işçileri için ortak zam talebi hazırladı ve bakanlığa sunacak. Zaten ben bunların olacağını önce sizlere söylemiştim. Detaylarına bakalım haberin. Kamu kurum ve kuruluşlarındaki yedi yüz elli bine yakın işçiyi kapsayan iki bin yirmi beş yılı kamu toplu sözleşmeleri çerçeve protokolü için yetkili konfederasyonlar hazırlıklarını tamamladı. Türk İş'te Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar, Hak İş'te ise Genel Başkan Yardımcıları Devlet Sert ve Halil Çukutli, başkanlıklarında yürütülen çalışmalara iki konfederasyon ortak zam oranı belirleme uzlaşısının ardından birlikte son şekli verildi. Yani bak bunları söylüyorlar, bir haber için e, bir açıklama yapıyorlar, lakin zam yani bunu istedik vermedi, bir hiçbir şey yok. Yani sizler için aslında açıklama yapmaları gerek. Bakın sizler için bunu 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 istedik. Ortak karar verdik bunu isteyeceğiz diye. Yani hiçbir şey yok bundan dolayı. Ee, kınıyorum tabii ki de. İki konfederasyon tarafından ortak zam talebi ücretlerin enflasyon karşısında yaşadığı kayıpların telafisi için refah payı da dikkate alınarak hazırlandı. Bakalım e, ben zaten arkadaşlar küçük bir ayrıntı olsa da yani bir yerden öğrenirsem de burada paylaşırım sizlere. Her şeyi açık aşikar. Şu an her şey o kadar gizli, saklı, her zaman öyle yapıyorlar zaten. Ee, bir şey bulamıyoruz. Gizli saklı, işte işçiden gizli. Anlamıyorum yani işçi için uğraşıyorsunuz, neden gizliyorsunuz ki yani? Bunu talep ettiğiniz bir şeyi söyleyin arkadaşım ya. Ne istiyorsunuz? Ee, hangi e, hak için uğraşacaksınız? Hiçbir şey yok maalesef ki. Farklı sorularınız varsa arkadaşlar yoruma yazabilirsiniz. Bu haber bu şekilde, e, detaylarını açıklanırsa tabii ben buradan da paylaşacağım. Hepinize güzel günler diliyorum.